Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar. 20 Ekim Çarşamba günü İstanbul saatiyle 6 civarlarında Koç ve Terazi burcunun 27 derecesinde bir dolunayımız var. Ve dolunay enerjisinin yükselen burcu Koç, Ay da 1. evde olarak bize eşlik edecek. Dolunay haritaları her zaman olduğu gibi gerilimli haritalardır. Fakat özellikle bu dolunayda Ay 1. evde, Güneş 7. evde yerleşmiş. Hem de Güneş asaleten düşük olduğu bir pozisyonda ve yanında da Mars var. Şimdi teknik olarak bu dolunay enerjisinde kadın ve erkek, halk ve devlet veya içsel anlamda kendi içimizdeki duygular ve fiziki realite birbiriyle çatışacaktır ve bu çatışma enerjisinde özellikle Ay yanındaki Eris asteroidi ile beraber Koç burcunda provokasyonlara çok yenilmek anlamına gelecektir. Kendi kendinizi içsel olarak doldurabileceğiniz gibi Mars'ın 7. evde olması sebebiyle karşı taraftan gelebilecek en ufak bir cümle, en ufak bir hareket veya tepki sizin otomatikman reaksiyon göstermeniz anlamına gelir. Bu dolunayın şöyle bir özelliği var. Hem Jüpiter Direct'ten S'e doğru dönüyor, hem Satürn retrodan çıkmış oluyor, hem de Merkür de retroda değil. Dolayısıyla aslında bunlar kendi aralarında koordineli olarak çalışıyorlar. Dolayısıyla bu dolunay enerjisi temel olarak Güneş 7. evde bünyelerde bir zayıflık, bir düşüklük, genel olarak isteksizlik, bir tür depresyon hali ve hayata küskünlük şeklinde sirayet edecektir. Çünkü burada daha çok bir yalnız kalmak ihtiyacı, kafasını dinlemek ihtiyacı ve kişinin kendi hayatıyla ilgili konuları merkezine alarak hem kariyer hayatı olabilir, hem ilişkilerle alakalı olabilir veya toplumsal rollerle alakalı olabilir. Ne yapmak istediğine karar vermesi gerekiyor. Dolunay enerjisi tabii ki Jüpiter ve Satürn açısından bakıldığında aslında Güneş'e üçgen açı verir hava elementi dolayısıyla. Fakat terazideki Güneş zaten düşük bir güneş olacaktır. Dolayısıyla yanında Mars'la beraber düşündüğünüzde karar verme konusunda tutukluk, eyleme geçme konusunda tutukluk, gerçekten aslında korktuğu şeylerin başına gelmesi ve buna rağmen bir şeyler yapmak zorunda hissetmek ve hayat içerisinde aksiyon almadan önceki aslında o tam kaotik bir durum ve bir taraftan da hayat sizi aksiyon almaya doğru mecbur bıraktığı için, çünkü Ay 1. evde Koç burcunda, yöneticisi karşıdan size bakıyor. Dolayısıyla siz aksiyon almadığınız sürece karşı taraf sizin adınıza aksiyonlar alarak emrivakiler şeklinde hayatınıza bir takım konuları getirecektir. Özellikle ikili ilişkiler açısından bakıldığında çok net resleşme, ayrılma konuşmaları yapmak, boşanma, boşanma anlaşmaları veya ikili ilişkiler ve ortaklıklarda masaya bir oturulması anlamına geliyor.
Eğer konunuz ilişkileri yapılandırmakla alakalı karşı karşıya gelmekse de buradaki güneş enerjisinin zayıf ve düşük olduğunu ve yanındaki Mars'la beraber eylem gücünün çok fazla olmadığını bilmeniz gerekir. Dolayısıyla bir takım talepler ya da vaatler içerisinde konuşmalar yapıldığı takdirde henüz daha o vaatlerin ya da o taleplerin yerine getirilemeyeceğini, tam anlamıyla bir özdeğerle ve özgüvenle hareket edilemeyeceğini bilmeniz gerekiyor. Ay Koç burcunda olduğu zaman doğal olarak haklılık savaşçısı, konuların üzerinden belki ezerek gitmek, hatta provokasyonlara yenilme sebebiyle reaksiyoner ve tepkisel olmak, öfkeli olmak şeklinde çıkacaktır. Burada dikkat edilmesi gereken kombinasyon şu, yükselen yöneticisi, özellikle dolunay enerjisinin yükselen yöneticisi Jüpiter yönetimindeki Venüs Yay'da ve 8. evde. Bu maddi krizler ve duygusal krizler demektir. Fakat şunu bilmeniz gerekiyor. Temel olarak Jüpiteryen bir gezegen ascendantı yönettiğinde aslında her şeyin iyi olacağına dair bir çekirdek inanç geliştirilmelidir. Evet, konular, belki maddi konular gündemde çok yer tutabilir. Kariyerle ilgili kararlar gerçekten önünüzü göremeyebilirsiniz. Özellikle 8. ev krediler, borçlar, vergiler, işin kapatılması veya işin açılması gibi bir takım durumlarla sizi gündeme getirebilir. Jüpiter'in bu noktada direct'e dönmek üzere olduğunu ama daha stationary pozisyonunda olduğunu unutmamanız gerekiyor. Dolayısıyla Dolunay'ın ertesindeki o kapanan ay evresine kadar sizin var olan biriken konuları aslında masaya yatırmanız, bunlarla ilgili fizibilite yapmanız ve akabinde yeni ay enerjisiyle harekete geçmeniz daha sağlıklı olacaktır. Eğer ekonomik açıdan bakacak olursak bu dolunay enerjisinde ticari faaliyetlerinizde artışlar olabilir. Özellikle ticari alışlar, verişler, döviz oranındaki veya faiz oranındaki ayarlamalar sizin maddi anlamda en azından geleceğinizle ilgili birkaç dönemi öngörebileceğiniz konularda yatırımlar yapabileceğinizi söylüyor. Dış ticaret yine bu ayda artacaktır. Özellikle bu dolunay enerjisiyle denizler arası, deniz aşırı konular gündeme gelecektir. Türkiye haritasının açısından bakıldığında Hades'le Kronos Yengeç Burcu'nda ve tam Türkiye'nin Plüton'u üzerinde. Bu bizim ulusal karasularımızla ya da denizlerimizle ilgili olabilecek bir takım konulara veya yasal düzenlemelere de işaret ediyor. Dolayısıyla bu konu ülkenin ve bireysel anlamda ticari faaliyetleri ve dolayısıyla ekonomiyi etkileyecek bir konu. Kuzey Ay düğümü 2. evde ve Terazi burcunda olduğu için bu dolunay enerjisinde de parasal anlamda ticari faaliyetlerde bir artış olacağını, böylelikle Venüs 8. evden kredi çekebileceğinizi, kredi ödeyebileceğinizi veya bu tarz konularda bankalarla vesairelerle işinizin olabileceğini bilmenizi isterim. Merkür terazide oluyor fakat Placidus'a göre 6. evde kalıyor. Bu da yeni işe girmek isteyenler, iş kurmak isteyenler, işe başlamak isteyenler için aslında çok olumlu bir dönem. Ve özellikle Satürn Kova'da Merkür'le de üçgen açı içerisinde olduğu bir zamanda çocuklarla da ilgili, eğitim faaliyetleriyle de ilgili tedbirlerin ya da en azından düzenlemelerin yasal olarak yapılacağını bilmeniz gerekir. Öte taraftan 90'lık prensipte Uranyen açısından bakıldığı zaman Güneşle Ay'la beraber hareket eden Pandora asteroidi var ki bu Pandora son günlerde çok gündemini duyduğunuz Pandora belgeleriyle ilgili yeni gelişmeler anlamına da gelir. Fakat bunu ülke bazında değil de bireysel bazda değerlendirecek olursanız bu dolunay enerjisi ilişkilerle ilgili sürpriz gelişmeleri de hayata getiriyor. Buradaki sürpriz gelişmeler her yönde olabilir tabii ki, içinde bulunduğunuz ilişkiye bağlantılı olarak sürpriz evlilik teklifleri, sürpriz anlamda önünüze gelen iş alternatifleri veya sürprizli bir şekilde hiç uğraşmak istemediğiniz halde gündeminizde patlayan konular şeklinde olacaktır. Mars tam kardinal eksende, dolayısıyla toplumsal anlamda öfke krizleri ne açık olacağız. Bu trafikte dikkat edilmesi gereken bir durum. Özellikle Merkür'de terazide Satürn'le beraber olduğu zaman maddi hasarlı konular veya kazalar gündeme gelebilir. Çünkü dolunay hakikaten kanın beyne sıçradığı, çok ciddi anlamda reaksiyoner ve tepkisel olduğumuz bir dolunay ve üstüne üstlük Plüton bu etkide. Dolayısıyla kestirip atmak, rest çekmek çok gündemde olacaktır. Yine medyadan bir takım haberler alabilirsiniz. Sağlıkla ilgili bir takım haberler olabilir. Sınırlarla ilgili bir takım haberler olabilir. Deniz ve karasularla ilgili bir takım haberler olabilir. Hatta ünlü insanlarla alakalı skandal niteliğindeki konular da gündeme gelebilir. Bireysel olarak özellikle Merkür-Şiron bağlantısı var. Merkür-Şiron çocukların sağlığı, çocukların aşılanma durumu ile ilgili konular gündeminize gelecektir. Yanı sıra ailedeki yaşlı üyelerin özellikle Satürn retrodan çıktıktan sonra, Jüpiter de retrodan çıktıktan sonra sağlık sorunlarıyla bağlantılı konular, belki onlarla ilgilenmeniz gerekir, hastane konuları veya masrafları gündeme gelecektir. Genel olarak hizmet sektöründe bir hareketlenme olacak. Dolayısıyla ticari faaliyetler açısından bu dolunayın çok olumlu olacağını öngörüyorum. Öte taraftan fiziksel ve duygusal anlamda fazlasıyla üzüntülü ve depresyonda olma hali söz konusu olacaktır. Fakat dolunay yöneticisi Venüs'ün yayda olması ve aslında işin içerisinden inançla, bilgelikle, akıllı bir yönetimle çıkılabileceğini de söylemek isterim. Ay düğümleriyle Neptün'ün orta noktası Güneş Ay'la çalışıyor. Dolunayla da tabii bir tür aydınlanma ve hayatı hiç daha önce görmediğiniz bir bakış açısıyla görmeyi sağlayacaktır. Tabii ki 1-7 hattı temel olarak ilişkiler hattı olmakla beraber fikirsel ve zihinsel bir aydınlanma, kendi içinizdeki bir kaosu birleştirme ve hayata daha net bir perspektiften bakabilmenizi sağlayacaktır. Dolunay etkisi çok güçlü bir etki ve bana göre etkilerini de sert olarak yaşayacağız. Fakat şunu unutmamamız gerekiyor. Plütonik bir dolunay ve radikal dönemeçler anlamına gelecektir. Hayatımızın içerisinde aynı bir tutulma etkisindeki bir dolunay, trenin makas değiştirmesi gibi bir devrin kapanıp yeni bir devrin açıldığına şahit olabilirsiniz ve burada da zaten hayatınızda tam ve komple bir dönüşüm çalışacaktır. Hepinize sağlık, mutluluk ve esenlik getirmesi dileğiyle. Hoşça kalın.